Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle eril dişil açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım eril ne durumda, dişil ne durumda, birbirlerine doğru enerjileri nasıl, olası gelecekte neler mümkün bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz ve ben istiyorum ki her biriniz kendinize değer verin. Kimsenin sizin değerinizden çalmasına müsaade etmeyin sakın. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Yaşadığınız her anın kıymetini bilerek yaşayın. Gelelim açılımımıza. Öncelikle erilin içinde bulunduğu durum ne? Eril bir karmaşanın içerisinde ve yolunu bulmaya çalışıyor. Bunun için doğrudan bir şekilde belki dişille, belki içinde bulunduğu durumla ilgili olarak iletişim kurma isteği içerisinde uğraş ve çaba veriyor. Bu karmaşadan çıkmak onun için zor bir durum. Peki dışarıdan baktığımız zaman nasıl görüyoruz eril'e? Dışarıdan bakıldığında eril her şey yolunda gibi görünse de sanki dişil ona baktığında erilin ondan uzaklaştığını ve gerçekten dişili yanlış konumlara koyduğunu görüyoruz. Çünkü uğraş vermesi gereken konu aslında dişile kendini kanıtlamak. Bunun için çabalaması gerekiyor erilin. Dişilde bir değersizlik duygusu oluşturmuş, bunu ortadan kaldırması gerekiyor. Peki dişilin içinde bulunduğu genel durum ne?
Dişil biraz daha rahat. Kendi iradesini ve gücünü ortaya koyuyor. Geçmişiyle yüzleşiyor. Dişil şifalanma yolunda ilerliyor diyebiliriz. Peki erilin ona baktığı zaman gördüğü ne? Dişilin dışarıya yansıttığı durum nasıl bir durum? Dişilin artık erilden vazgeçtiğini düşündürüyor erile. Öyle bir tablo çiziyor dişil erile karşı. Ben çok, çok mutluyum, artık yüklerimden arınıyorum. Ne kadar yangınım varsa hepsini söndürmek üzereyim. Gücünü, iradesini dişil bu yönde kullanıyor. Peki birbirlerine doğru enerjileri nasıl? Eril'in dişile doğru genel modu ne? Eril kendini sıkışmış hissediyor. Aşk duygusunu yansıtmak istiyor, o romantizmi yaşamak istiyor. Genel modunda gerçekten bir dişil var. Dişile bunu göstermek istiyor ama hareket alanı çok kısıtlı. Özellikle de maddi konularda kafasını yorduğu çok fazla konu var. Devam ediyorum Eril'in genel moduyla. Bir kere dişil erile göre çok güçlü. Dişilin enerjisinden besleniyor, onun enerjisi ona iyi geliyor ama bu sıkışıp kalmışlık denge kurmasına engel oluyor. Eril içinde bastırdığı duyguları söylemek istiyor aslına bakarsanız. Mutlu olmak istediğini söylemek istiyor. Onunla bir tamamlanma yaşamak istediğini söylemek istiyor. Bunları konuşma arzusu çok fazla var.
Ama içinde bulunduğu durumlar, maddi krizler onu tetikliyor. Bu yüzden de kendini biraz sıkışıp kalmış ve yetersiz görüyor. Peki dişilin erile doğru genel modu ne? Dişilde bir şükür enerjisi var. Minnet duyuyor varlığına ama merkezde dişilin kendisi var. Korkularını serbest bırakmış, artık daha rahat hareket ediyor. Tebrik ediyorum dişiller, bu harika bir şey. Önceliği kendinize vermeniz, merkeze kendinize almanız çok güzel. Ve burada asıl güzel olan bir durumda kin yok, düşmanlık yok, kızgınlık yok, kırgınlık yok. Sadece şükür enerjisi var. Belki erilin öğrettiklerinden, belki ilişkinin verdiği derslerden kaynaklı. Tabii ilerleyen kartlarda olası gelecekte de göreceğiz neler mümkün diye ama şu an dişi sadece yaşadıklarından aldığı ders için şükür enerjisi çalıştırıyor. Negatifleri kendinden uzaklaştırmış. Genel modunu ben gayet iyi gördüm. Dişil artık her şeyi serbest bırakmış ve dengeye gelmiş. Kendini şu an işe vermiş durumda. Dişil de kendini kariyerine adamış durumda. Biraz daha kendini geliştirmek, kendini kanıtlamak istediği bir süreçten geçiyor. Belki kariyerinde bir takım atılımlar yapabilir. Bunlar için çalışıyor. Ve şükrettiği şey de şu aslında dişilin. Evet, ben birçok haksızlığa uğradım ama neler olabileceğini artık biliyorum. Ben dersimi aldım. Bu gayet güzel. Peki ne düşünüyorlar birbirleri için?
Eril, dişil için ne düşünüyor? Zihin enerjisinde neler var? Ben burada Eril'i biraz konuşturmak istiyorum. Eril zihninde diyor ki, ben seni tanıyorum ve senin için bir şeyler yapmam gerektiğini hissediyorum. Artık bunun da farkındayım. Çok fazla geçmişe takılı kaldım. Sen benim çocukluk mutluluğumsun. Eril'in aklından bunlar geçiyor ve bunun için bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyor. Devam ediyorum Eril'in düşünceleriyle. İçinde bulunduğum depresyondan çıkıp sana kendimi kanıtlamam lazım. Bunun için hareket etmem lazım ki biz karanlıktan aydınlığa çıkalım. Karanlıktan aydınlığa çıkmak istiyor Eril ve bunun için bir şeyler yapması gerektiğinin de farkında. Peki dişil ne düşünüyor? Şimdi burada da dişil diyor ki, evet düşüncelerimdesin. Bana bağlı olduğunu biliyorum. Sana da bağlıyım. Ama birçok yıkım var aramızda. Senin şu an bir yıkımın içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ve biliyorum karanlıktan aydınlığa çıkacağız. Bu yıkımlardan yeni bir hayat inşa edeceğiz beraber.
Bu bağlılık hayal kırıklığı olmayacak. Dişilin en çok korktuğu şey hayal kırıklığına uğramak, yeniden haksızlıklara maruz kalmak. Ve onun düşündüğü, aslında erilin de düşündüğü karanlıktan çıkmak, o aydınlığı yakalamak, huzura ermek, mutluluğu yaşamak. Bunun için de dişil de erilin bir şeyler yapması gerektiğinin farkında, eril de bir şeyler yapması gerektiğinin farkında. Olası gelecekte bakacağız, bakalım gerçekten hareket enerjileri olabilir mi? Neler mümkün diye. Ama öncesinde bir kalbe geçelim. Kalplerde neler olup bitiyor? Öncelikle erilin kalbine bakalım. Eril'in kalbinde de korkuları var. Kalbini yeniden inşa etmek, yenilenmek istediğini söylüyor kartlar ama bunun için de efor sarf etmesi gerektiğinin farkında. Eril'de hep bir çabalama söz konusu. Kartların en başından bu yana o sıkışıp kalmış enerjiden çıkmak isteyen, sürekli çabalama arzusu içerisinde olan bir eril var. Devam ediyorum eril'in kalbiyle. Eril dişili gerçekten seviyor ama onun korkusu, biz gece ve gündüz kadar farklıyız. Nasıl olabilir? Çok fazla engel var aramızda hissiyatı. Dişil eril için sabırlı, şefkatli, masum, onu bekleyen, onu gerçekten seven bir dişil. Ve çabalaması gerektiğinin yine farkında, yine bunu istiyor, yine bir şeyler yapma isteği içerisinde. Çünkü dişil yeteri kadar fedakarlık yapmış. Eril bunu biliyor. Sevgili dişiller, eril sizin ne kadar çabaladığınızı biliyor.
Peki dişilin kalbinde neler olup bitiyor? Dişil artık kendine dönmüş, kendi içine dönmüş ve kendisini dinliyor. İyileşmek istiyor, şifalanmak istiyor, kendisindeki gücü hissetmek istiyor. Devam ediyorum dişilin kalbiyle. Arkadaşlar, burada dişilde hep büyücü kartımız geldi. Hep bir şeyleri ortaya çıkarma, bütün gücünü ortaya koyma isteği var. Ben bu kartları şöyle yorumlamak istiyorum. Dişil kendi gücünün farkında, kendi yeteneklerinin farkında ve kendi değerini anlamaya başlamış. Peki her iki tarafın da içinde bulunduğu duygu durum ne? Öncelikle erilin içinde bulunduğu duygu durum ne? Eril iklimler, ikilemler yaşıyor. Karar vermekte zorlanıyor. Birçok engel var. Hayatından bir takım şeyleri çıkartmak zorunda, köklü bir temizlik yapmak zorunda, arınmak zorunda. Erillerin artık ne istediğini bilmesi, net ve keskin karar alma zamanı gelmiş. Devam ediyorum.
Bu aralar eğer erilden herhangi bir ses seda yoksa eril net kararlar almak, belirsizlikleri ortadan kaldırmak için, karmaşadan kaçmak için kafasını dinliyor diyebilirim. Çünkü gerçekten adaletli olmaya çalışıyor. Haksızlık ettiğinin farkında, artık bu haksızlıkları ortadan kaldırmak istiyor. Akıl ve kalp arasında uyumu yakalamış. Artık o içindeki aşkı kabullenmiş bir eril var. Peki dişilin içinde bulunduğu duygu durum ne? Dişil de duyguları ve mantığı arasında kalmış. Kadersel bir süreçten geçtiğinin farkında ama dişil öncelikle kendi değerini bilmek istiyor. Kendisini artık kendisi için bir hazine olduğunun farkına varmış. Şimdi açılım, açılımın başından bu yana hep dişilde kendi değerini bilmek, kendi gücünü fark etmek, kendisine doğru bir yolculuk vardı. Erilde ise sıkışıp kalmışlık ve dişile doğru hareket etme, belirsizlikleri ortadan kaldırma enerjisi var. Devam ediyoruz dişilin duygu durumuyla. Dişil kendini yine kafeste hissediyor. Duyguları ve mantığı arasında kapanı sıkıl, kısılmış hissediyor. Bu yüzden de biraz yavaşlamış durumda. Çünkü dişilin beklentisi sadık ve sevgisini gerçekten gösteren bir erille karşılaşmak. Bu yüzden enerjisini çekmiş, bu yüzden kendisini de beklemeye almış. <clears throat> Çok pardon. Peki, bakalım olası geleceğe.
Olası gelecekte eril ve dişil için neler mümkün? İki hafta, maksimum iki ay içerisinde ilişkide köklü bir değişime hazır olun arkadaşlar. Eril'de gerçek bir aşk var. Artık o kibirli, kendi egosuyla hareket eden eril yerine gerçek duygularını ortaya koyan bir erille karşılaşabilirsiniz sevgili dişiller. Yeni bir başlangıç yapılacak ve bu yeni başlangıçta da eşitlenme zamanı, artık o alıp verme dengesi ilişkide sağlanacak. Bunun için de ön sezilerinize güvenmeniz gerekiyor. Şu an sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Lütfen maneviyatınızı ve inancınızı kaybetmeyin. Erillerde yine bir engel aşma, zorluklardan çıkma durumu var. Eğer mesafe varsa, mesafeli bir ilişki ise bu mesafeler aşılacak arkadaşlar. Ve eril dişile doğru geliyor. Dişiller korunma isteği içerisinde kendilerini savunmus, savunmasız hissettikleri için biraz da kendilerini kapatmışlar, duvarlar örmüşler. Ama gerek yok. Akışta kalmanız çok daha güzel. Çünkü eril gerçek sevgisiyle dişillerin karşısında belirecek diyor kartlar bana. Maksimum iki ay içerisinde bu değişimi siz kendi gözlerinizle göreceksiniz sevgili dişiller.
Bakalım eril bu zorlukları nasıl aşacak? Umarım her şey çok daha iyi olur. Peki bu aşkın eril ve dişile getirisi ne? Mesajı ne? <clears throat> Önce erile bakalım. Eril'de bir değişim dönüşüm var. Tamamen değişiyor, tamamen dönüşüyor. İçindeki tutku daha önceden hiç hissetmediği bir, bir tutku. Ve dişil onun için ön sezileri kuvvetli, muazzam birisi. Kendine güvenen bir yapısı var. Bu da erildeki tutkuyu arttırıyor. Kendisini değiştirmesi gerektiğinin, dönüştürmesi gerektiğinin bilincinde. Bu ilişki, aslına bakarsanız bu aşk, erile dönüşümün kaçınılmaz olduğunu öğretmiş. Sevgili eriller, kart diyor ki İlişkinde dönüşüm kaçınılmaz ve bu dönüşümü ancak sen değişirsen gerçekleştirebilirsin. Peki bakalım dişil için kartlar neler söylüyor? Dişile de diyor ki çok fazla beklenti içerisine girme, korkularını serbest bırak. Bu ilişkide ikinci bir şans var. Beklemeye değer çünkü o senin ruh eşin. Acele etme. Her şey kendiliğinden gerçekleşecek. Evet arkadaşlar. Bu akşamlık da benden bu kadardı. Umarım keyif aldığınız bir açılım olmuştur. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden sevgi ve şefkati esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.